Doğu Karadeniz'in, Karadeniz'den biraz uzakta olan, dağlara yaslanmış küçük ve güzel şehirlerinden birisi olan Artvin'i izliyorsunuz. Artvin'in az aşağısında Baraj Gölü var. Şu anda Artvin'e bakıyoruz. Ardahan'dan Şavşat'a doğru ilerliyoruz. Burada keskin virajlı yollar, çam ormanları. Buranın yükse- yüksekliği iki bin dört yüz metre civarı. iki bin dört yüz metreden şu anda aşağılara bakıyoruz. Karadeniz'in yeşil doğasını izliyorsunuz. Yol boyunca doğal güzellikleri de sizlere göstermek istedik. Biz Artvin'in Şavşat Karagölü'ne Ardahan tarafından geliyoruz. Şu anda dağlardan, yaylalardan Şavşat'a doğru ilerlediğimiz yolu izliyorsunuz. Bu güzel yeşillikleri izleyerek Artvin Şavşat Karagöl'e doğru yol alıyoruz. Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, ülkemizin, Karadeniz'imizin tarihi turistik yerlerini, doğal güzellikleri olan yerlerini gezip dolaşıyoruz. Bugün de Artvin'in Şavşat'ta bulunan Karagöl'ünü gezip dolaşmaya çalışacağız ve sizlere tanıtmaya çalışacağız. Buyurun birlikte Şavşat Karagöl'ü dolaşmaya başlayalım. Araçlarımızı park ettik. Karagöl'e doğru ilerliyoruz. Şavşat Karagöl, Şavşat ilçesine yirmi beş kilometre uzaklıkta olup Sahara Karagöl Milli Parkı'ndadır. Kamp ve karavan turizmi için ildeki en uygun yerlerden birisidir. Göl kenarında özel sektör tarafından işletilen yirmi kişilik konaklama tesisi bulunmaktadır. Göl içerisinde kayıklarla, sandallarla tur yapılmaktadır. yirmi dakikası yüz lira olarak biz de bindik buna.
Karadeniz dik yamaçlarıyla meşhur olan bir bölge. Karagöl, yamaç araziden kopan heyelan kitlesinin vadinin önünü kapatması sonucu çanakta suların birikmesiyle oluşmuştur. Karagöl'ün yüzey alanı beş hektar ve en derin noktası otuz üç metre olup göl suyu hafif alkalidir. Şavşat Karagöl'ün muhteşem güzelliğini izliyorsunuz. İnsanlar sandallara binmişler, kayıklara binmişler. Karşı tarafta bir işletme var öyle. Göl yemyeşil, çevresindeki çam ağaçlarının yeşilliği çökmüş. Kendimizi Artvin'in Şavşat'ta bulunan Karagöl'ün bulunmuş olduğu doğal ortama bıraktık. Çevremizde temiz hava, yemyeşil çam ormanları ve yemyeşil Karagöl. Şavşat Karagöl'e geldik. Çok güzel çam ormanları gördüğünüz gibi gölü çevrelemiş. Gölün de rengi yemyeşil olmuş. Çok güzel görüntüler izliyorsunuz. İnsanlar kayıklara binmişler. Ülkemizin en bakir kalmış yerlerinden birisi olan Karagöl gerçekten doğa harikası bir yere benziyor.
Bu daha mı güzel sence diğeri?
Sizleri de bu güzellikleri görmeye davet ediyorum.
Yani milletin şeyden
O elini cihazın içerisine dokundum ha öyle öyle. Kayığa binerek keyifli vakit geçirdik. İlk defa kürek çektim. Kayığa binmek yirmi dakikası yüz lira değer diye düşünüyorum. Çok güzel doğanın içerisinde insan huzur buluyor.
Abi sağ küreği çek, oraya girme.
Gölün etrafında böyle yürüme yeri var. Biz de gölü seyrede ede ilerliyoruz. Çevredeki ağaçların yeşilliği gölün üzerine çökmüş. Buralarda çeşmeler var. Biz de o çeşmelerden soğuk su içelim. Gördüğünüz gibi burada yürüme yolu yapılmış. Yan tarafımda bütün güzelliğiyle beraber Artvin Şavşat Karagöl duruyor. Birlikte Karagöl'ün farklı açılardan izleyelim. Evet, balık sürülerini görüyoruz. Akın akın ilerliyorlar. Şurada bir tanesi diğerlerinden farklı.
Değerli dostlarım, kıymetli izleyicilerim, kanalıma abone olan, bizleri takip eden, arkadaşlarına öneren, bizlere destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu Şavşat Karagöl'den hepinize selamlar, saygılar gönderiyorum. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum.